Do you hear it? Why zamanla you know? hey, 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 aksiyon Flata Full artı Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler tatmıyor. Oh ey zamanla aksiyon Flata Full artı full tansiyon Bugün biz değil, geceler şampiyon Canım yansın seneler tatmıyor. Oh gözün aydın Selamun Aleyküm hadi Survivor Trajik komik hikayeler saydır Finali güzel olur gülüm kaydır Bebeğim geceleri yandır Tutuluyor zaminan bir sebebi vardır Benim için bugün kodamanı bu boşver Düşsün gele hadi kankanı caydır eliniyoruz arkadaşlar Bu gacılar harbiden de taşlar Bir gecede üç aylık maaşlar Bugün Antalya'dan günlük aşklar Karamelim haydi parti başlar Sevişelim ben bugün savaşmam Yapıyoruz bu ara farklı maçlar Ama kriminal olaya tek bulaşmam aksiyon artı full tansiyon Bugün biz değil, geceler şampiyon Canım yansın seneler tatmıyon Oh ey zamanla aksiyon artı full tansiyon Bugün biz değil, geceler şampiyon Canım yansın seneler tatmıyon Oh cehenneme hoş geldin Bugün de her şeyi boş verdim Vitamini aldım ateşlendim Yine yükseldim agama seslendim Salla bugün de takılalım entel gecesi temizlendim wow, bebeğim yapıştır içek Gel hadi odaya geçek 600 hatta yetişti bu çiçek Babalar on yine kafalar fişek Oh wow, önümü görmüyorum Yine mi gülmüyor bize bu felek yeah, bir tek dönüyorum Böylesi çevirme görmedi göbek Eş zamanlı aksiyon Full artı full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyon Oh wow, eş aksiyon Full artı full tansiyon Bugün Canım yansın seneler takmıyorum. Wow.